Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü yayınımızda öncelikle Bitcoin'den konuşacağız. Her yayında olduğu gibi. Bakın sevgili dostlarım. Bitcoin 21.900'den biliyorsunuz geri döndü. Çünkü burası psikolojik bir direnç noktası. Burayı kırdıktan sonra önümüzde 24.000 direnci kalacak. Bu süre zarfında ara ara geri çekilmeler olacak. Bir 20.000'e salma. Buradaki amaç yine bir korku, bir silkeleme yapma. Bu silkelemeye kapılmayın. Hani sazan avı deriz biz buraya. Bu sazan avına pek gelmeyin sevgili dostlar. Önümüzde FED toplantısı var 22 Eylül'de. 22 Eylül'e kadar ara ara yükselişleri göreceğiz. 21.900'ü kırmayı çalışacak ama sonrasında böyle ara ara da salma gerçekleşecek. FED toplantısından sonra değerli dostlarım pek fazla bir önümüzde artık bir engel kalmıyor. Sonrasında çok ciddi bir boğa sezonu geliyor. Şu an ayıdayız ve kripto tarihinde ayı sezonundan başka bir ayı sezonuna hiç geçilmedi. Bu hatta tek kripto değil, hani hiçbir yatırım aracında olmaz. Ve önümüzde ayıdan boğaya geçiş, sonra da boğa sezonu gelecek. Bunları şundan dolayı anlatıyorum. Bir, elinde coin olan dostlar. Boğa sezonlarında her zaman yaşanan bir olay vardır. Ayı sezonundayken alış maliyetlerimiz bize çok uzak, asla o fiyatlara gelmez diye düşünüyoruz ya. Bakın gelir. Hatta geçenlerde Bitcoin'in bir 18.000'e salması çok güzel bir örnek. 20.000'den bir anda 19.000, sonra da 18.700'e saldı. Korkuya bakın, psikolojiye bakın. 2-3 gün sonrasına baktığınızda ise 21.900 direncini konuşuyoruz. Bu boğaya geçiştir arkadaşlar. Boğa sezonu değil. Şu an ayıdan boğaya geçme bölümündeyiz. Elinde coin olan dostlarım. Tabii hangi coin olduğunuzu bilmiyorum. Bu yüzden genel olarak konuşuyorum. Alış maliyetlerinize gelecek. Yani sabrımızda artık yüzdük yüzdük. Okyanusu geçtik. Şu an deredeyiz. Derede boğulacağımızı da düşünmüyorum. Sonrasında alış maliyetlerimiz, ardından üzerine güzel karlar gelecek. Yatırım yapmayı düşünen dostlarım, şu an bu ayı sezonunu 6 ay sonra ya da 1 yıl sonra bu fiyatlar size bir hayal olarak gelebilir. Veya keşke cümlesiyle başlayan, keşkeyle başlayan cümleler kurabilirsiniz 6 ay sonra, 1 yıl sonra. Kriptonun fiyatları şu an gerçekten çok ucuz sevgili dostlarım. Hani çok daha detaylı bir video çekmek isterim ama piyasanın tam artık uyanma ve ayıdan boğaya geçiş evresi. Bu yüzden doğru coinler, majör coinler ve Bitcoin, Ethereum, ana coinlerin aynı performansı göstermek. Bitcoin'de, Ethereum'da bir atağa kalkıyor ama Bitcoin'in direncinden dolayı bir geri dönüş sağlıyor. Peki şunu içinizden düşünüyor olabilirsiniz. Boğadan ayıya, ayıdan boğaya nasıl geçiş olacak? Şöyle anlatayım. Bugüne kadar hep şöyle oldu. Hep ayının sonlarında, ayı sezonunun yani düşüş trendinin sonlarında önce Bitcoin tüm dirençleri kıra kıra gider ve tüm dominansı toplar. Dominans kripto para piyasasındaki toplanan tüm paradır. Ve birçok yatırımcı haliyle Bitcoin almaya başlar ve kıra kıra gittiği için tüm dominans buraya kayar. Altcoin'ler yerinde sayar. Bakın bu ileride yaşayacağımız senaryo arkadaşlar. Sonrasında Bitcoin bir yerinde saymaya başlar. Haliyle Bitcoin'den çıkan para bir anda diğer altcoin'lere dağılır. İşte asıl yatırım yaptığınızda sizi yukarı taşıyacak bölüm tam burası değerli dostlarım. Bitcoin'den çıkan paranın altcoin'lere kaydığı dönem. Bunu da tabii ki mesela birçok yeni yatırımcı, acemi yatırımcı, malum piyasada çok fazla var. Önce Bitcoin'e girerler, bir %10, %20 kar aldıktan sonra tam o dönemde altcoin'e geçerler ama geç kalmışlardır ve yüksek fiyattan girerler. Basit bir örnek, bugün ben piyasayı açtığımda Mir diye bir coin'in %90'lık bir artış gösterdiğini gördüm. Ve grafiği açıp baktığımda %90'dan alan kişileri gördüm. Belki biraz daha gidebilir. %10 gidebilir, %20 gidebilir. Ama Bitcoin'i 21.900'ü geçemeyip biraz geri çakılınca haliyle Mir de bir anda onların aldığı fiyattan %30 eksiye, %40 eksiye geçiverir alış fiyatlarında. Bunları anlatmamın sebebi şundan dolayı. Boğa sezonunu, bu başlayacak olan boğa sezonunu çok daha verimli kullanın. Çok daha mantıklı yatırım yapın diye. Hani hiçbir zaman hiçbir coin'i %90, %100, %50 artan bir coin gidecek olsa dahi alınmaz. Çünkü riskin yüzdesi çok fazladır. Hani şu an bu boğa sezonu başladığında değerli dostlarım birçok acemi yatırımcı aynı hatayı yapacak. %30, %40, %70 artan bir coin'i alıp %10'un peşinde koşacak. Ben de bunlara şöyle derim. Hani civciv bilirsiniz ki küçük lokma peşinde koşar. Ama siz değerli kardeşlerim küçük lokma peşinde koşmayın. Bir coin almayı düşünüyorsanız öncelikle bir araştırın. Sonra doğru coin olmalı bu. Bakın piyasada çok fazla, tahmininizden de fazla shitcoin var. Yani scam, sahte, yükselmeyecek, kaybolacak. Neden böyle söylüyorum? Analiz paketlerimiz var ve birçok dostumuz bizlere elindeki coinlerin isimlerini yazıp gönderiyor. Yani benim 24 saatim tamamen kripto ile geçer. Hani kripto ile yatarım, kripto ile kalkarım. En ufak, en küçük bir bilgiyi dahi araştırmayı da severim. Ve ben bu şekilde yaşarken duymadığım, görmediğim, bilmediğim coinler karşıma çıkıyor. Ve ardındaki düşünce de şu, düşüncelerini de öğrenmeye çalışıyorum dostlarımın. İşte 1 dolardan aldığı coin'in 100 dolara satma niyetinde. Ve o kadar inanmış ki 1 doların 100 dolar olacağına. Kriptoda 1 dolar 100 dolar olur.
Ama nasıl olur? O coin'in bir Solana gibi bir ağı olur. Yani bir kriptoya hizmet eder. O ağı içerisinde çalışan bir sistem, dönen bir kripto olur. 1 dolar o zaman 100 dolar olur. Ama bakıyorum, diyorum ki coin'i açıyorum. Kendi kendime konuşuyorum arkadaşlar. Diyorum ki bu coin neye hizmet ediyor? Coin'in açıklaması şu: Metaverse ve oyun dünyası. Giriyorum, araştırıyorum. Hiçbir şeye hizmet etmiyor. Metaverse oyun dünyası diye de yazmışlar. Bir arka planda da bir tane ilkokul çocuklarının oynadığı bir oyunu koymuşlar. Ve bu coin 1 dolardan 100 dolar oluyor. Hani az önce bu boğa sezonunu doğru kullanın, doğru verimli kullanılmasındaki neden, işte hani bunu anlatmamın nedeni bu değerli dostlarım. Böyle sahte coinlere, saçma sapan, ki bu coin bu arada herhangi bir borsada yok. Yani çok adı sanı duyulmamış. İlk 100 borsanın yani 100.sünde bile olmayan bir borsada yeni listelenmiş. Aldığı rakamda dostumuzun yani yaklaşık 20 bin dolarlık gibi bir rakam. Yani 20 bin dolar işte 100 kat olacak, 2 milyon dolar olacak. Ya kaybolursa, ki muhtemelen öyle olacak, kaybolacak. Anladınız mı sevgili dostlarım? Ben de bu içeriği, bugünkü videomu tamamen buna ayırdım. Boğa sezonunda neler yapılır? Yani boğa sezonunu konuşmak istiyorum bugün. Hani asıl konuşulması gereken yerdir boğa. Ayı sezonu, hani piyasa altcoin'lerin düştüğü sezonda yapılacak tek bir şey vardır. Sabırla beklemek, okyanusu geçmek, derede boğulmamak. Ama boğa sezonu öyle mi? Değil arkadaşlar. Belki şu an kardeşinizi izleyen 10 kişiden 5'i beni yıllardır tanır. Belki de 5'i ilk defa şu an bu videoyu açmıştır. Ve haliyle belki de ilk defa kripto ile ilgilenmeye başlamıştır. Haliyle hiç boğa yaşamadığı için ya da malum 11 aydır süren bir ayı sezonundayız. Yani 10 ay kadar olmuştur. Boğayı da unutmuş olan o boğa günlerini, yükseliş, boğa yükseliş demek. Piyasanın yükselişe girmesi 6 ay, 7 ay bu değişir. Yükselişle geçmesi demektir. Artık biz tabii ki yani 15 yıl olduğu için kriptoda ilgilenmeye başlayalı. Ne boğamız kaldı ne ayımız kaldı arkadaşlar. Ama genel olarak bakın boğa sezonunda şunlar olur. Doğru coinler. Doğru coin kısmına daha sonra değineceğim. Ama doğru coinler patlaya patlaya gider. Misal MIT. Bugün bir bakarsınız %70 yükselmiş. Bir sonra %30 düşer. Aradan biraz zaman geçer. Bir bakarsınız bir sabah kalkarsınız %40 daha artmış. Sonra biraz daha düşer. Sonra bir bakarsınız bir %70 daha artmış. Boğa sezonu böyledir. Şimdi böyle anlatınca evet belki maddi olarak iştahınız kabarabilir. Ve bu çok kolay gibi gelebilir. Ya bu coin'i alayım ne olacak? Çok şey olur. Genellikle şöyle olur. Boğa sezonunda yaşanan en büyük sorun kararsızlıktır sevgili dostlarım. Bakın kararsızlık. Hatta kriptodaki en büyük hatadır bu. Ne demek? Ahmet abimiz, isimleri örnek veriyorum ve herkesin de affına sığınıyorum. Ahmet abimiz gider A coin'ini alır. 1 liradan, 1 dolardan almış olsun. 3 gün geçer, 5 gün geçer, 10 gün geçer. A coin'i hala 1 dolardadır ama B coin'i 1 dolarda iken 4 dolara çıkmıştır. Ve Ahmet abi der ki acemice, hiç araştırmadan, hani grafik bilgisini konuşmuyorum. Beni az çok biliyorsunuz. Sadece grafiğe dayalı yatırıma karşıyım. 4 dolara elindeki coin'i satar, 4 dolara onu alır. Sonra bunlar boğa sezonunda yaşandı ve yine yaşanacak sevgili dostlar. 4 dolara alır. Bu 4 dolara aldığı coin böyle bir 4,5 dolara gelir. Yani Ahmet abi çok mutludur. Der ki para kazanıyorum. İyi ki de o coin'i sattım. İyi ki de bu coin'e geçtim. Ama sonra bir bakar ki 4,5 dolar aldığı coin düşüyor. Gece yatmış sabah kalkmıştır. Coin 3.90'da. 3 dolar 90 sentte. Daha dün %10, %12 kârdayken bugün zararda. %2 bile olsa zararda. Bunlar hep sizin yaşayacaklarınız. Ve Ahmet abi der ki ya ne olacak, biraz daha bekleyeyim, bunun devamı gelir. Birkaç gün sonra bir daha bakar. Bu B coin'i 3 dolar 70 sente iner. Adet başında 30 sent zarar. Ahmet abi der ki ya ne olacak, bu yükselir, bu güzel coin elimde tutayım. Ve yavaş yavaş kriptonun en can alıcı noktası gelmeye başlar. Aldığı A coin'i 1 dolardan 1 dolar 50 sente çıkmıştır. Ve Ahmet abinin beyninde şimşekler çakmaya başlar. Der ki ya ben bu coin'den, A coin'inden 100 bin liralık almıştım. Hiç satmasaydım benim şu an 150 bin lira, belki bir ayda 50 bin lira para kazanmış olacak. Ama B coin'ine bakar 3,5'a inmiştir. %12 zarar, %10 diyelim ve Ahmet abinin 100 bin lirası 150 bin olmak yerine şu an 90 bindedir. Artık bu senaryo uzar. Ahmet abi bunu satar 90 bin zararla A coin'ine geri geçer. Ve hedefi önce zararını kapatmak, sonra da üzerine kar koymaktır. Ama bu coin de zaten %50 artmış. Ertesi sabah Ahmet abi uyanır. Haliyle 1,5 dolardan aldığı coin 1.20'ye düşmüştür. Neden? Çünkü yüksekten aldı. Geri gidiyor. Haliyle Ahmet abinin de 90 bin lirası 85 bin liraya düşmüştür. Bu şekilde sonra diğer coin, diğer coin, bu şekilde kararsızlık gider. Ve günün sonunda boğa sezonunun böyle sonlarına yaklaştığımızda herkes parasına para katarken, bakın piyasa yükselirken olur bunlar. Ahmet abi 100 bin lirası düşmüştür 40 bin liraya, 30 bin liraya. Bunlar boğa sezonunda yaşayacaklarımızın örnekleri sevgili dostlarım. Ve bunun gibi aslında o kadar çok örnek var ki ben geçmişte mesela boğa sezonunda, boğadan bahsediyoruz. Boğa demek tüm yani doğru coinlerin patlaya patlaya gittiği dönemde bir akrabamın diyeyim hatta tüm parasını neredeyse kaybediyordu. Nasıl mı? Abidik gubidik bir kanala girmiş. Buna da bir coin söylemişler. Almış. Aldığı coin tabii çok farklı bir borsadan, öyle bildiğimiz hani Bybit borsasından ya da Binance'dan değil. Hiç bilinmeyen bir borsadan almış. Coin ertesi gün zarar üstüne zarara başlamış. Kitlenmiş, satıp çıkamıyor. Zaten saçma bir coin. O akrabamızın 70 bin lirasından kalan en son 2000-3000 lira gibi bir rakamdı arkadaşlar ve hala da duruyor. Coin hala da yerle yeksan. Bunu anlatma sebebim, piyasa hareketlendiği vakit yine haberlerde kripto ile ilgili haberler duyacaksınız. YouTube'da önüne gelen coin paylaşacak. Telegram'da coinler havada uçuşacak. Twitter'da coin isimleri Yeni bir dil oluşturacak ve allak pullak olacaksınız. Kafanız allak pullak olacak. Elinde coin'i olanı da yeni yatırım yapacak olanı da. Böyle bir günde, böyle bir sezonda sevgili dostlarım, öncelikle ilk yapacağınız kafanızı, beyninizin o içini sakin tutmak. Bu coin'i gördüm alayım, bu coin'i gördüm alayım, buna gideyim, buna yatırayım, bunu alayım. Günün sonunda Arap saçına dönmüş bir portföy, kafası tamamen keşmekeş olmuş, karışmış bir yatırımcı haline gelirsiniz. Bugünkü videomu ben buna ayırdım. Bununla ilgili neler yapılabilir? Yapılabilecek çok fazla şey var tabii ki arkadaşlar. Ama altta da mail adresimiz var. Hem WhatsApp gruplarımız. İlave olarak Telegram kanalımız var. Oradan da bilgi edinebilirsiniz. Özel danışmanlık hizmetlerimiz de var. Ve piyasada işin ehli olan insanlar da var. Ama bir kardeşiniz, abiniz, dostunuz olarak bu boğa sezonu başlayacak olan boğa sezonu için sizden küçük bir ricam, lütfen bilip bilmeden kriptoya girmeyin. Bilip bilmeden yatırım yapmayın. Sağdan soldan duyduğunuz, bakın bir reklam vardı. Hani bir karakteri canlandıran kişi saçlarını kestirecek yatırım tavsiyesi alırdı. Ayakkabısını boyatacak yatırım tavsiyesi alırdı. O reklamı hatırladınız mı bilmiyorum. Aslında o reklam ülkemizin en acı gerçeğini anlatmakta. Biz insanlara, bizler hemen duyduğumuz an bir yazıda, bir Twitter'da, hele o Twitter, tüm saçma bilgilerin toplandığı, tüm cahil ve gereksiz insanların toplandığı yerdir. Orada ne shitcoin yani scam, sahte coinler paylaşılır. Ne insanlara neler aldırılır. Arkadaşlar uzak durun. Hedefinizi belirleyin ve kim ne derse desin o hedeften ayrılmadan, kafanızı karma karışıklığa, Arap saçına ve portföyünüzü Arap saçına döndürmeden o hedefte ilerleyin. Bir boğa sezonu geliyor ve çok ciddi bir boğa sezonu gelecek. Bu ayı sezonunda gidenlerin, piyasadan kaçanların hepsi koşarak, nefes almadan kripto almaya çalışacaklar. Böyle bir dönemde de bilgi kirliliği çok fazla olacak. Değerli dostlarım, iyi pazarlar diliyorum ve sağlıcakla kalın.